Yakın, içmeye başlayın. İçmeye çalışmaya başlayın. Çünkü içemeyeceksiniz. Sönecek, tekrar yakacaksınız. Ağzınız yanacak, sulanacak. Çektiğiniz zaman ağzınıza tütün suyu gelecek vesaire. Bunlar hepsi olması muhtemel şeyler. Yani zaten bunlar olmadan da pipo içmeyi öğrenmenin de bir keyfi olacağını zannetmiyorum. O zaman sigara gibi bir şey olur zaten. Bunları tecrübe edin. Hatalar yapa yapa, yanlışlar yapa yapa. Çünkü zaten öyle öğreneceksiniz. Kibritle yakabilirsiniz ya da işte şunun gibi e, az alevi çıkan e, bir çakmakla yakabilirsiniz. Bu mühim değil. Ve içerken yanında şu zamazingodan da almayı ihmal etmeyin. Bu şey tamper ya da işte araç gereci denilen işte piponun kaşık var, işte çubuk var. Bunu yanan şeyleri, tütünleri üstten karıştırıyorsun falan. Bu en çok kullanacağınız bu işte şey tamper denilen zamazingo. Bu işte yukarıdan içerken, içtikçe yukarıda yanmakta, halihazırda yanmakta olan köz kısmının henüz yanmamış tütünlere temas edip yanmasını sağlayacak bastırma işlemini yapıyor olursunuz. Çok fazla değil, mümkün olduğunca hafif hafif.